Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün oynanış veya rehberi geri plana atarak biraz yeni haberlerden ve gelişmelerden bahsedelim istedim. Birinci sezonun ortasında neler olacak? Rank sistemine ne olacak? Human Torch ve The Thing ne zaman gelecek? Oyun geliştiricileri ve oyuncular arasında neler oluyor? Hepsinden birazdan bahsedeceğiz ama önce videoyu beğenip abone olarak desteklerinizi sunabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdiden teşekkür ediyorum. Haydi lafı çok uzatmadan videoya geçelim.
We are undefeatable!
Öncelikle birinci sezonun iki bölüm olacağını zaten hepimiz biliyorduk. İlk bölümde Görünmez Kadın ve mister Fantastic gelmişti. Sezonun ortasında ise yeni karakterlerimiz The Thing ve Human Torch gelecek. Marvel Rivals orijinal sayfasının yayınına göre bu yirmi bir Şubat iki bin yirmi beşte gerçekleşecek. Çıkan sızıntılara göre Human Torch'un D P S rolünde olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama bunun yanında karakterin yetenekleri de sızdı. Kısaca bahsedecek olursak normal vuruşu ileriye doğru tükürülebilen bir ateş topu fırlatıyor. Shift yeteneğine basılı tutunca karakter hızlandırılmış tırmanış durumuna geçiyor. E yeteneği düşmanlara yanıcı hasar veren bir ateş duvarı oluşturmak için alev alanlarını birbirine bağlıyor. F yeteneği ise yere doğru dalıyor ve yakındaki düşmanları sersemletiyor. Sağ tık yeteneği bir ateş topu fırlatıyor. Son olarak ultisi menzil içindeki düşmanlara hasar vermek için şok dalgalarını serbest bırakıyor. Alev kasırgası gibi bir şey oluşturacak anladığım kadarıyla. Ben de çok anlayamadım ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. Kısaca bayağı ateşli bir karakter bizleri bekliyor. Diğer karakterimiz The Thing ise tabii ki bir tank olarak oyuna gelmesi bekleniyor. Normal vuruşu hızlı ve sürekli yumruklarken sağ tık yeteneğinin de yıkıcı bir yumruk atması bekleniyor. Ayrıca shift yeteneği sürekli olarak ileriye doğru hücum etmesini ve yoluna çıkan düşmanları yukarı kaldırmasını sağlar ve yer değiştirmeyi engelleyen simsik bir bölge bırakır. E yeteneği takım arkadaşlarına doğru atlar ve onlara ve kendine hasar azaltma ekler. Bunun yanında pasif yeteneğinin ise düşmanı geri tepmesine ve diğer yer değiştirme etkilerine karşı bağışıklık gösterirken ulti yeteneğinin ise önündeki tüm düşmanları havaya fırlatmak için muazzam bir güç kullanacağı söyleniyor. Tabi bunlar ne kadar doğru olur emin değilim çünkü bu karakterle ilgili tam bir sızıntı gelmedi bildiğim kadarıyla. Aslında bu değil. Bence şu an yeni karakterlerden veya sezon ortası tarihinden daha önemli bir konumuz var. O da dün oyun geliştiricileri ve oyuncular arasında yaşanan ufak çaplı bir kaos diyebiliriz bence. Dün gece Marvel Rivals oyun geliştiricilerinin orijinal sitesinde yayınladıkları yazıya göre birinci sezonun ikinci yarısı yirmi bir Şubat iki bin yirmi beşte başladığında sıralamalar sıfırlanacak. Ve sezonun ilk yarısının sonundaki durumumuza göre de dört lig düşecektik. Örneğin birinci sezonun ilk yarısını Diamond birde bitirdiysek ikinci yarıya Plat ikide başlayacaktık. Ve dahası bundan sonra oyuncular her yeni sezonun başlangıcını altı lig düşüşüyle ve her yeni sezonun ikinci yarısının başlangıcında dört lig düşüşüyle başlayacaktı.
Tabii ki bu haber dün bomba gibi düştü. Oyuncular arasında pek çok tepkiye yol açtı. Hatta öyle ki dün Reddit'e bir kullanıcı şöyle bir yazı paylaştı ki bunu sizlere okumayı çok isterim. Size söz verebilirim ki kimse her sezonun ortasında rütbesinin sıfırlanmasını istemez. İnsanların işleri var. Birkaç haftada bir yeniden rütbe alacak vaktim yok. Bu oyunla ilgili harika olan her şeyin dışında bu benim ve arkadaşlarımın oynamayı bırakmasına neden olacak. Her karakteri kusursuz olabilir ve her şey doğru yollarla O P olabilir. Ama ben oynamayacağım. Çünkü rekabet anlamsız. Ve tabii ki bu postun altına diğer oyunculardan da çok fazla destek yorumu geldi. Kendi fikrime gelmek istiyorum. Oyunun rank sistemi zaten sorunlu. Şu an insanlar üç healer metasıyla uğraşıyor, trollerle, oynayamadığı halde o D P S'i bırakmayan değişik insanlarla uğraşıyorlar. Ve buna rağmen yükselmek bu kadar zorken ve postta da dendiği gibi zaten herkesin hayatında bir işleri, uğraşları varken neden bu sistemi daha da zor hale getirmek istediler? Açıkçası gerçekten bilmiyorum. Zar zor yükseldiğimiz rankları bu kadar çabuk düşürüp bizi sürekli oyunu oynamaya mı sürüklemek istediler? İnanın bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var ki bu yine bu olaydan sadece birkaç saat sonra oldu. Aldıkları bu tepkiden sonra oyun geliştiricileri yeni bir yazı yayınladılar. Kısaca çevirecek olursam şöyle: sezonun ikinci yarısı başladığında sıralama sıfırlanmayacaktır. Oyuncular ilk yarının sonundaki sıralamalarını ve puanlarını koruyacaklar. Yeni ödüller kazanmak için oyuncuların rekabetçi modda on maç tamamlamaları ve sezon sonuna kadar ilgili koşulları yerine getirmeleri yeterli olacak. Yani kısacası aldıkları bu tepkinin üzerinden yirmi dört saat bile geçmeden hemen kararlarını geri çektiler ve rank sıfırlamasından vazgeçtiler. Buna diyebileceğim tek şey sanırım çok şükür olurdu. Gerçekten oyuncuları bu kadar çabuk dinleyip hemen harekete geçmeleri beni biraz umutlandırdı. Eğer öbür türlüsünü yapıp verdikleri korkunç karardan vazgeçmeselerdi oyundan kesinlikle soğurdum. Uzun zamandır Overwatch oyuncusuyum ve benim gibi Overwatch'ta çok büyük hayal kırıklıkları yaşayıp tekrar Marvel Rivals için heyecanlanan, o oynama isteği tekrar yerine gelen birçok oyuncunun da olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu şekilde bizi dinledikleri için çok sevindim açıkçası. Umarım ileride bu durum devam eder. Peki sizin bu olaylar hakkındaki düşünceleriniz neler? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hep beraber bu konuyu tartışalım istiyorum. Video bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenileriniz ve desteğiniz gelişmem için çok önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.